Herkese selamlar, herkese merhabalar sevgili dostlarım. Bu videoda sizlerle adres defteri uygulaması, yani bir kişiler e, uygulaması yapıyor olacağız arkadaşlar. Kullanıcının işte bir kişi ekleyebilmesi, kişi silmesi, kişileri gösterebilmesi işlemlerini içeriye tanımlayacağız arkadaşlar ve işlemlerimize devam ediyor olacağız. Şimdi e, öncelikle kullanıcının e, girmiş olduğu kişileri tutabilmek adına bir tane adres defteri diyelim arkadaşlar. Yani bir kişiler listesi burada oluşturuyorum. Daha sonrasında kullanıcıya seçenekler sunacağım. Sunmuş olduğum seçeneklere göre kullanıcım seçim yapacak ve ben orada seçmiş olduğu işlemi gerçekleştirilebilir fonksiyonuna tanımlayacağım. Şimdi definition seçenekler diyelim arkadaşlar. Şu şekilde ve diyelim ki print ile beraber şu şekilde tırnağımızı da yapalım. Öncelikle kişiler e, adres defterine ad, uygulamasına hoş geldiniz gibi, adres defteri uygulaması gibi bir şey yazarız. Daha sonra kişi ekle, kişi sil, e, kişileri göster deriz ve en sonunda da bir de çıkış için e, sonuç yazarız arkadaşlar. Şöyle diyelim. Adres defteri uygulaması diyelim arkadaşlar. Kullanıcının girmiş olduğu yerde bu şekilde bir yazı yazsın. Ee, daha sonrasında bir işlemi için arkadaşlar ben buraya bir kişi ekle işlemi tanımladığımı söyleyeyim. Sonra iki işlemi için kişi sil işlemi tanımladığımı gösterelim. üç işlemi için kişileri göster, göster. dört işlemi için de çıkış arkadaşlar. Şimdi birazdan tanımlayacağım. Bunlardan hangisini seçerse o işlemi yapar hale gelecek. Şimdi kişi eklemesi için özel bir fonksiyon tanımlayalım. Kişi ekle isminde bir fonksiyonumuz olsun. Parametre almayacağım. Kendi içerisinde işlem gerçekleştirecek zaten. Bir isim değişkenimiz olacak ve kullanıcının girmiş olduğu input'la beraber girmiş olduğu isim olarak istediğimizdeki metinsel ifadeyi ben isim değişkeninin içerisine atacağım arkadaşlar. Ee, daha sonrasında şurayı kopyalayalım, hiç uğraşmayalım. Telefon alacağım ve bir de e-mail alacağım arkadaşlar. Şöyle diyelim. Telefon değişkenimiz olsun. Şuraya bunu alalım. Sadece şu T harfini büyük yapalım. Bir de e-mail diyelim arkadaşlar. Şu e-mail'ın da E'sini büyük yazalım. Daha sonra ben adres defteri listesi oluşturmuştum ya yukarıda. Hani bunun içerisine ekleyeceğiz diye her birini. Buraya append metoduyla beraber eleman ekliyorum arkadaşlar. Fakat eleman bir grup formatında olduğu için, yani isim, e-mail ve e, telefon verilerini ayrı ayrı tuttuğu için şöyle yapacağız. Bir süslü parantez içerisine kullanıcıya gösterebilmek adına isime isim Daha sonrasında telefon yazısı olarak vermiş olduğumuz şeyde değer olarak telefonu tutacağız. Ve son olarak da e-mail olarak yazılı ifadede kullanıcının girmiş olduğu e-mail değerini tutuyor olacağım arkadaşlar. Ve daha sonrasında da kullanıcıya print ile beraber e, işte buradaki F ile yapalım arkadaşlar. Kişi, pardon, isim burada e, listeye ya da kişisi eklendi. İşte Ahmet kişisi e, rehbere eklendi diyelim. Adres defterine hatta ismi aynı kalsın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Adres defterine eklendi diyelim. Tamam, güzel. Bunu da hallettik. Daha sonra bir de kişi sil e, işlemi tanımlamam lazım. Definition kişi sil isimli bir fonksiyon olsun. Ve bu fonksiyonda kullanıcı kişi no'su girsin arkadaşlar. Şimdi beraber birazdan anlatacağım. Integer input'la bu işlemi yapacak. E, silmek istediğiniz işte kişinin e, numarasını giriniz diyelim. Şöyle kullanıcı bir numara girecek ve diyeceğim ki eğer sıfır küçük küçük eşittir kişi no, işte burada küçüktür len adres defteri ise burada silinen kişi, birazdan detaylı anlatacağım, rahat olun. Adres defteri içerisinden pop ile beraber silme işlemi yapacağım. Kişi no'yu sileceğim arkadaşlar. Yani durum şu. Diyorum ki ben eğer kullanıcı mesela on tane kişi girdi, tamam mı? dokuzuncu indekse kadar bu durum gelecek ya. Sıfırdan büyük, buradaki dokuzuncu indeksten de küçük bir değer girerse, yani altıncı kişiyi ben silmek istiyorum derse burada otomatik olarak e, indeksel olarak bu işlemi bulsun ve yapsın diyorum. Daha sonrasında print ile beraber de f çift tırnak diyelim. İşte burada silinen kişinin burada nasıl desem size isim değerini görelim sadece. Listeden silindi diyelim arkadaşlar. Tamam. Defterden silindi ya da diyelim. Defterinden diyelim. Şöyle. Adres defterinden silindi dedim. Bakın ne oldu? Kullanıcı bir indeks girdi. Girmiş olduğu indeksteki değerin isim e, yapısına karşılık geleni, yani isim değeri burada yazılacak ve adres defterinden silindi şeklinde bir mesaj bizim için döndürecek sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Definition kişileri göster olsun bir de.
Kişileri göster kısmı da if not adres defteri diyelim. Print şöylece adres defteri boş diyelim. Ne demek istiyorum burada? Adres defterinde hiçbir değer yoksa adres defteri boş yazdır. Yani herhangi bir eşleşme söz konusu olamayacaksa if not diyorum arkadaşlar. Aksi durumda ise geldim printle kullanıcıya, yani boşsa en baştan zaten adres defterinin boş olduğunu söylesin. Aksi takdirde şöyle yapsın. Ee, ters çizgi n'le diyelim. Adres defteri diyelim. Daha sonrasında burada for i virgül kişi in enumerate fonksiyonu ile beraber bir indeks, bir de şey çıkaralım arkadaşlar. Ee, değer çıkaralım. Adres defteri içerisinde birden başlayacak şekilde olsun dedim. Ve print ile beraber bu ikinci girmiş olduğumuz parametre başlangıç değerini gösterir. Normalde sıfırdan başlıyor ya. İsterseniz burada aşağıda i değil de i artı bir dersiniz. İsterseniz de burada bir dersiniz. Fark eden bir durum yok. Şöyle diyelim. I inci işte birinci isim şu. Bunda nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki kişinin içerisinden git isim sütunundaki değeri al diyorum. Şimdi burayı kopyalayalım arkadaşlar. Bu isim için, telefon için, e-mail için arkadaşlar. İsim şuraya telefon diyelim. Kişinin içerisindeki telefon değeri. <clears throat> Tamam. Hatta şu büyük harfle yapalım burayı. Çünkü aynı şekilde olacak. Şunu da hatta i'yi büyük yapalım. Silinen kişi isim. Bu arada burayı da şöyle yapalım. Ee, büyük küçük çünkü biri değişkenin değeri, biri de kendisi olmuş oluyor ya. Hani e, Ahmet nasıl desem size isim eşittir Ahmet ya. Buradaki sol taraftaki değişken olan e, yerdeki isim, yani şöyle ekledik ya biz burayı. Burada kafanız karışmaması adına söyleyeyim. Bu isimin karşılığı bu olacak ya. Büyük yazdığım için buradaki karşılıkları alabilmek adına buradakini de nasıl yazdıysam burada da aynı şekilde yazmam lazım. Telefon telefon dedim. Ve son olarak da şurada e-mail dedim arkadaşlar. Burada da e-mail'ı aldım. Tamam, güzel. Kullanıcıyı, birinci kullanıcıyı burada yaptık. Ee, tabii bu tek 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 bütün kişi listesi içerisinden bu dönecek ve sonrasında bana bütün isimleri alt alta alt alta yazdıracak sevgili arkadaşlar. Bu şekilde. Tamam, güzel. Her şey güzel yerinde. Ee, şimdi while true ile bir ana program döngüsü oluşturalım arkadaşlar. Yani doğru olduğu süre boyunca dönsün bu işlem istiyorum ben. While true dedim. Seçenekler Bakayım. Seçe <laughs> yazamamışız. Seçenekler fonksiyonunu çağır dedim. Seçenekler fonksiyonu döndükten sonra kullanıcıdan bir seçim isteyeceğiz arkadaşlar. Input, e, integer input'la alalım burayı. Integer input'la beraber kullanıcıya diyelim ki lütfen yapmak istediğiniz işlemi seçiniz diyelim arkadaşlar. Kullanıcı bir işlem seçsin. Daha sonrasında diyelim ki eğer seçim burada eşit eşit bir ise kişi ekleyecek mantıken. Kişi ekle fonksiyonu çalışsın. Elif dedim. Burada seçim dediğimiz şey eşit eşit iki ise gitsin kişi sil fonksiyonunu çağırsın. Elif dedim. Ee, yine seçim eşit eşit üç ise gitsin e, kişileri göster fonksiyonunu çağırsın. Ee, başka ne kaldı? <clears throat> dört kaldı. Elif seçim eşit eşit dört ise programdan çıkış yapacak arkadaşlar. Onun öncesinde şöyle yazdıracağım. Programdan çıkılıyor diyeceğim. Ee, şöyle üç nokta koyalım buraya. Ve hemen akabine de şöylece arkadaşlar döngüyü kırabilmesi adına break komutunu kullandım. Tabi aksi durum olabilir. Gidip farklı bir değer girebilir kullanıcım. Onun için de şöylece diyelim ki e, geçersiz seçim, lütfen tekrar deneyiniz diyelim. Şöylece düzeltelim şurayı da. Tamam, güzel. Şimdi bir çalıştıralım, bir görüntüleyelim işlem nasıl gerçekleştiriliyor. Şimdi geldi. Seçenekler fonksiyonunu çağırdı arkadaşlar. Şu metini yazdırdı. Yani seçenekler fonksiyonuna gitti ve bu seçenekler fonksiyonunda gördüğünüz gibi printlerle bunlar yazılı. Tamam, güzel. Ben burada şayet bir değerine girersem benim için e, gelecek kişi ekle fonksiyonuna gidecek ve bu kişi ekle fonksiyonundaki işlemleri gerçekleştirecek. Gördüğünüz gibi bir isim istiyor buradan. Yusuf diyelim. Bir telefon istiyor. İşte beş yüz elli beş, beş yüz elli beş, elli beş, elli beş olsun arkadaşlar. E-mail istiyor bir tane. İşte kendi mailimi gireyim. e nokta sukruyusufkaya et gmail nokta com dedim arkadaşlar. Maili de girdim. Gördüğünüz gibi Yusuf kişisi adres defterine eklendi diyor. Kişileri göster işlemini çağırabiliriz. Üçüncü seçimi gerçekleştirebiliriz burada. üç dediğim takdirde benim için Adres defteri çağrıldı ve buradaki kişinin bilgileri geldi. Nereden? Buradan. Dedi ki adres defteri boş mu? Adres defteri boş değil. Ondan dolayı otomatik olarak şu işlem çalıştı. Adres defteri yazdı. Yazdıktan sonra da her bir kullanıcıyı teker teker getirdi. Dilerseniz bir de silme işlemine bakalım. iki için silmek istediğiniz kişinin numarasını giriniz dedi. sıfır beş yüz elli beş beş yüz elli beş elli beş elli beş dedim arkadaşlar. Enter dedim. Kişi siliniyor şeklinde bir mesaj yazdırdık mı bu? Silindi şeklinde bir mesaj yazdırmışız ama burada bir bug'a girmiş burası. Neden bug'a girmiş? E tabi biz telefon numarasını girdik. Burada e, bir bakayım kişileri gösterdi, hala gözüküyor mu? Gözüküyor. E, ben burada birinci kişiyi silmek istiyorum. Ondan dolayı geldim. Kişi sile geldim. E, numarası kaçıncı sırada olduğunu söylüyor. biri girdim arkadaşlar. Neden hata veriyor? Tekrar deneyelim. iki sıfır girelim. Ha tamam, okey. İndeksel olarak dönmüş orası yine. E, sıkıntı yok. Sıfırıncı indekste Yusuf var ya. Sıfırıncı indeksteki Yusuf'u benim için silmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, tekrardan da deneyebiliriz. üç dediğimiz zaman kişileri göster dediğimde adres defteri boş şeklinde bir mesaj benim için döndü sevgili dostlar. Evet, temel olarak işlem bu şekilde. Yani e, çok komplike bir kod değil ama içerisinde çok fazla e, iç içe çalışan blok var. O yüzden e, temel seviyede işlem yapan arkadaşlar için, yeni öğrenen arkadaşlar için oldukça etkili bir örnek olmuştur diye düşünüyorum. E, takıldığınız, kafanızı karıştıran herhangi bir yer olduysa arkadaşlar sormaktan hiçbir şekilde çekinmeyin. Elimden geldiğince açıklamaya, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.